Herkese merhaba arkadaşlar. CoinDisk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Social to Earn yani sosyalleşerek kazan projesi olan Torum'u anlatacağım. Öncelikle kafasında bu insanlar bize neden para versin sorusu olan arkadaşlar için basit bir örnek ile açıklayayım. Arkadaşlar, YouTube ilk zamanlar her türlü videoya ve içeriğe dehşet paralar veriyordu. Buradaki amaç da içerik üreticileri sayesinde bir topluluk oluşturmak ve YouTube'u bu topluluk için alışkanlık haline getirmekti. Nitekim YouTube bu amaca ulaştıktan sonra kazanç kısmını kademe kademe zorlaştırdı ve azalttı. Torum gibi platformların da ana amacı budur. Bu topluluğu oluştururken harcadıkları para, topluluğu elde ettiklerinde kazanacakları paranın yanında devede kulak. O yüzden tren kaçmadan binin. Şimdi geçelim esas konumuza. Arkadaşlar, Torum isterseniz bir iki cümle kurarak, isterseniz fotoğraf paylaşarak, isterseniz de link ekleyerek kazanç elde edebildiğiniz, aynı zamanda takipleşerek sosyalleşebildiğiniz bir platform. Yani bir nevi kripto dünyasının Twitter'ı diyebiliriz. Peki nasıl üye olabilirsiniz? Aslında çok basit. Geliyorsunuz, benim size verdiğim linkten Join Now diyorsunuz. Join Now dedikten sonra size bir bölüm geliyor ve kullanıcı adı, e-mail ve telefon numaranızı girip Proceed diyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra yapmanız gereken kısım ayarlardan e-mail adresinizi ve telefon numaranızı doğrulamak. Bunları yapmanız önemli. Bunları yapmazsanız kazanç elde edemiyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra enerji barı kısmına gelip enerji barınızı tamamlıyorsunuz. Enerji barı da şurada gördüğünüz gibi test user üzerinden gösteriyorum. Size günlük belli görevler veriyor. Günlük görevler üzerinden enerji tamamlıyorsunuz. Enerjinizi yüze tamamladıktan sonra bu sefer X T M yani Torum coin kazanmaya başlayabilirsiniz. Belli görevler oluyor günlük. Günlük görevler üzerinden kazanç elde edebiliyorsunuz. Sol panelde gözüken mission kısmına basıyorsunuz. Panelden geldikten sonra görevleriniz burada yazıyor zaten. Mesela ben, e, günlük girişe sıfır nokta yüz yirmi beş Torum kazanıyorum. Bastım, claim ettim. Bir post oluştursam sıfır nokta elli altı Torum kazanıyorum. E, burada şu anda bekliyor. Ben bir post oluşturmadığım için bugün oluşturduktan sonra yine claim edebiliyorum. E, günlük beş post veya, e, klandaki paylaşımları beğendiğiniz zaman sıfır nokta yüz yirmi beş Torum kazanıyorsunuz. Burada haftalık görevler var. elli takipçi kazan veya yedi gün ardı ardına platforma giriş yap gibi görevlerden de torumlar kazanabiliyoruz. Yine claim edebiliyoruz. Tek seferlik görevler var. Toplam yüz kullanıcı ya da şirket takip et var veya iki yüz elli, e, takipçiye sahip ol kısmı var. Buradan da ekstra X T M kazanabiliyorsunuz. Ne kadar kişi davet ederseniz o kadar kazanıyorsunuz. Bu da şu şekilde oluyor. Invite linki üzerinden giren kişi yedi buçuk, invite edene yedi buçuk Torum kazanç elde ediliyor.
Bu şekilde beş yüze tamamladıktan sonra şurada cüzdanınızda gözüken şekilde e, kazancınızı beş yüze tamamladıktan sonra çekebiliyorsunuz. Çektikten sonra isterseniz KuCoin'den, isterseniz PancakeSwap'tan, isterseniz Uniswap'tan veyahut Huobi'den e, çekim yapıp e, cüzdanınıza ekleyebiliyorsunuz ve bunu kazanç haline getirebiliyorsunuz. Kazancın belli bir sınırı yok. Fiyatı da burada gördüğünüz üzere CoinMarketCap'te listelenmiş üzere on üç cent, şu anda on üç nokta dört cent gibi bir fiyatı var. Her türlü bilgilerine buradan ulaşabilirsiniz. Aşağıya da koyacağım. Sosyal medya platformlarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.